Erman, bakıyorum bugün iştahınız yerinde. Fidan Hoca'dan bile çok yediniz be. <laughs> Alın size bir tane daha yer. Size bir sır vereyim mi? Ama kimseye söylemeyeceksiniz, tamam mı? Sevda Hanım'a tek taş pırlanta bir nişan yüzüğü takacağım. Ondan sonra da düğün. Muhteşem bir düğün olacak. Başbakanın oğlunun düğününden de muhteşem bir düğün olacak. <laughs> Siz hiç merak etmeyin, siz de geleceksiniz. Salonun baş köşesine sizin akvaryumunuzu koyacağım. Sonra da size limonatayla pasta atacağım. <laughs>
Günaydın amirim.
Günaydın, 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 hoş geldiniz. Aman buraya girerken görmedi değil mi?
Pardon efendim, kime görmemem gerekiyordu?
Sevda Hanım, Sevda Hanım, bu operasyon ondan gizli olacak.
Ha, siz hiç merak etmeyin. Hiç kimseye göstermedim kendimi. Doğruca buraya geldim. Size kuyumculuk dünyasının en seçkin, en değerli tek taş yüzüklerini getirdim. Buyurun, seçin, beğenin efendim.
Çok güzelmiş hepsi de. Hakiki pırlanta değil mi bunlar?
Hakiki de laf mı efendim? Hem de birinci sınıf, birinci kalite, saf, beyaz, lekesiz pırlanta.
Vay canına. En az üç krat vardır bu pırlanta.
Üç mü? Ne üçü ne beşi? Elinizde tutmuş olduğunuz şu anki pırlanta tam on kıratlıktır.
On mu? Vay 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 vay. Kaşıkçı elması gibi bir şey o zaman bu. Bu güzelmiş, bunu beğendim.
Yani bravo Amil Bey, tebrik ederim sizi. Şunca yüzüğün içinde en nadide parçayı buldunuz. Yüzüklerin efendisi gibisiniz.
En değerli ha? Şimdi aslında bu da güzelmiş. Bu da fena değil.
İnanmıyorum size. Yani şu seçmiş olduğunuz parça demin baktığınız yüzükten çok daha pahalı.
Sübhanallah. Bunun bir ortası yok mu kardeşim normali?
E, Var efendim var. Mesela şu bölge biraz daha farklı.
Geliyor amirim, geliyor. Vallahi da billahi da geliyor ya.
Kim geliyor oğlum? Ne geliyor?
O geliyor. Yani Sevda Hanım geliyor.
Ay eyvah! Çabuk çabuk topla şunları çabuk.
Ne oluyor? Ne oluyor?
Çabuk topla şunları gel. Gel şuraya gir çabuk diyorum sana.
Fakat neler, neler oluyor? Bir dakika, ne yapıyorsun?
Ya gir şuraya kardeşim. Geç, geç, geç.
Ya koskoca kuyumcu Rafet'in düştüğü duruma bakın ya.
Sen koskoca Rafet'sen ben de koskoca müdürüm. Gir çabuk şuraya. Sen de git işine bak oraya. Sevda Hanım geldiği zaman sakın burada olduğumuzu çaktırmayacaksın, anlaşıldı mı?
Anlaşıldı amirim.
Dön oraya, işine bak.
Çaktırmam amirim.
Çabuk çabuk.
Amil Bey nerede, gördün mü?
E, gördüm. Ya, görmedim. Yani biraz gördüm.
Ay sen bunu gördün mü görmedin mi onu söyle.
E, şimdi şöyle oluyor. E, gördüm tabii de yani gitti. E, yüreğinin götürdüğü yere gitti. Şeyle birlikte. E, çok uzaklara gitti ya.
Kiminle gitti?
<laughs> Kadınla sanırsam yani bir, bir kadınla.
Bir kadınla mı gitti?
<laughs> Yok canım, nereden çıkartıyorsunuz kadının adını Sevda Hanım ya? <laughs>
Sus, inkar etme. Bir Biraz önce söyledin. Bir kadınla gitti dedin.
Ah, şey, vallahi, vallahi kadın madın yok Sevda Hanım. Yani siz öyle birdenbire sorunca ben şey oldu yani heyecandan o şekilde <laughs> söyledim.
Peki nerede o zaman?
Şimdi ne bileyim canım yani şimdi Sevda Hanım bir masanın altında biriyle saklanacak değil ya.
Ay üf! Zaten seninle konuştuğum kabahat. Üf!
Tehlike geçti amirim, çıkabilirsiniz artık. <laughs>
Tehlikenin önde gideni sensin salak herif. Az kalsın yakalanacaksın şerefsizim.
Şerefsiz amirim ya, yani ya, aniden şey olunca ben de heyecanlandım amirim ya. İzniniz olursa ben gideyim.
Hadi çıksana, çıksana. Salak herif. Nerede kalmıştık? Ee, ucuz olan yüzük buydu değil mi?
Ee, e, evet, bunların yanında evet.
<laughs> Güzel, bunu alıyorum.
Hay hay efendim, çok güzel bir karar verdiniz. Ben onu hemen bir kadife kutuya koyayım, ister misiniz?
Hayır, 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 hayır. Kutuya koymayacağız. Ben bunu bir pastanın içine koyacağım. Sevda Hanım o pastayı yerken yüzüğü görecek ve nişan yüzüğü olarak ona takacağım.
Harika. Olağanüstü. Yani müthişsiniz amirim. Yani çok yaratıcısınız.
<laughs> e, bu saçları değirmende e, dökmedik. E, gerçi bir filmde görmüştüm ama olsun.